Gazeteci yazar Cengiz SAVAŞERİ Ana Haber Ajansı TV'de Söz Sizde programıyla sizlerle. Sözü olup söyleyeceklerim programı. Söz Sizde başlıyor.
Değerli izleyiciler, bundan böyle Ana Haber Ajansı ekranlarında Söz Sizde programıyla sizlerle buluşacağım. Toplumun kanaat önderlerini, siyasi partilerimizin temsilcilerini, yetkililerini, sivil toplum kuruluşlarımızın sözcülerini sizlerle buluşturacağım. Bu programdan ayrılamayacaksınız. Hoşça kalın, görüşmek üzere.